1994'ten beri yüzü aşkın ülkede ve Eğitim Enternasyonali'nin tek üyesi olarak da ülkemizde Eğitim Sen üzerinden kutlanıyor, kutlanmaya devam edilecek. Okullarından, öğrencilerinden ve öğretmen arkadaşlarından KHK zulmüyle ayrılmak zorunda kalan, işlerinden edilen öğretmen arkadaşlarımıza atfettiğimizi de belirtelim.
5 Ekim 1966 yılı tarihinde ILO ve UNESCO tarafından öğretmenlerin statüsüne ilişkin tavsiye kararının alınmasına dayanmaktadır. Tüm dünya öğretmenleri için önemli olan bu tarihi karar, öğretmenlerin toplumsal statüsü ve haklarına yönelik önemli ve tarihi bir adım olmuştur. 5 Ekim, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim, Kültür Örgütü, UNESCO ve ILO tarafından 1994 yılında Dünya Öğretmenler Günü olarak ilan edilmiştir. Türkiye'de görev yapan eğitim ve bilim emekçileri OECD ülkeleri arasında ekonomik, sosyal ve özlük haklar açısından son sıralardadır. Geçtiğimiz yıllar içinde eğitim ve bilim emekçilerinin aldıkları maaşlar rakamsal olarak artmış gibi görünse de insanca yaşam seviyesinin yanına bile yaklaşmamıştır. Geçtiğimiz yıllar içinde öğretmenlerin satın alma gücünün belirgin bir şekilde azaldığı görülmektedir. Pandemi sürecinin ekonomik kriz koşullarını da daha da derinleştirmesi sadece sağlığımızı kaybetme riskini arttırmamış, aynı zamanda bizler açısından ciddi hak kayıplarını gündeme getirmiştir. MEB'in eğitim bütün yükünü öğretmenlere yüklemesi, öğretmenleri fiilen ek ders alamaz hale getirmiştir. Üstelik uzaktan eğitimin bütün yükünü çeken öğretmenler, dijital ortamda canlı ders anlatırken yüz yüze eğitim sırasında yaptığı hazırlıktan daha çok hazırlık yaptığı düşünüldüğünde öğretmenlerin emeğinin ısrarla görülmemesi ve sürekli, sürekli değersizleştirilmesi kabul edilemez. Yıllar içinde öğretmenlerin ekonomik ve sosyal sorunlarına ek olarak mesleki saygınlıklarında da ciddi gerilemeler yaşanmıştır. OHAL KHK'leri ile sorgusuz, sualsiz, hukuksuz bir şekilde işinden, emeğinden edilen eğitim ve bilim emekçileri şahsında kamu emekçilerinin yaşadığı sorunlar pandemi koşulları ile birlikte daha da derinleşmiş. Yaşadığımız tüm olumsuzluklara, işimize, ekmeğimize ve geleceğimize yönelik ağır tehdit ve saldırılara, hukuksuz ihraç politikalarına, kaybedilme noktasına gelen mesleki saygınlığın yeniden kazanılması, öğretmenliğin uluslararası standartlara uygun ve bilimsel anlayışla ele alınması ve tüm eğitim emekçilerinin ekonomik, sosyal, mesleki ve özlük sorunlarının çözülmesi gerekmektedir. Öğretmenlerin ve eğitim emekçilerinin haklarının güvencesidir. MEB'e çağrımız 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde ILO ve Tarafından 5 Ekim 1966'da kabul edilen öğretmenlerin statüsüne ilişkin tavsiye kararının eksiksiz uygulanacağını açıklamalı, başta 3600 ek gösterge olmak üzere ekonomik, sosyal, mesleki, özlük haklarımızla ilgili taleplerimizi kabul etmelidir. Bizlere dayatılan her türlü haksız ve hukuksuz uygulamanın eğitim ve bilim emekçilerinin birleşik, örgütlü mücadelesiyle kırılabileceğine inanıyor, yaşadığımız tüm baskılara ve olumsuzluklara rağmen öğretmenlerimizin, eğitim ve bilim emekçilerinin 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Arkadaşlar.